Bu nasıl hastane ya, sırtıma gülücük yaptılar.
Ekrem.
Bunu alın ya. Bunu kim verdi benim elime Allah aşkına?
Ekrem. Ne dedi doktorlar? Var mıymış kalıcı bir hasar falan?
Yok canım. Yarına kalmaz geçer dediler.
Oh şükür.
Ama tek kalıcı hasar kalbimdeymiş.
Hii.
Kalbimde aşırı derecede kırılma tespit ettiler.
Allah Allah. Var mıymış peki bir tedavisi falan?
Varmış ama koca ülkede 80 milyonda bir ihtimalmiş.
Ekrem, o gün seninle o kadar insan içinde öyle konuşmamalıydım. Bir özür borçluyum. Hakan Altun'a ayıp oldu.
Ya bırak şu Hakan Altun'u ya. Hem ne olacak canım? Sen de bana dünyanın en büyük dondurmasını yaparsın, ödeşiriz.
Diyorsun. O zaman da sen bana olmaz dersin.
Ben sana bir tek evlenmeden olmaz derim kız Neşe.
Ya, beni böyle güldürebildiğini unutmuşum.
İzin ver hatırlatayım Neşe. Hem bak sen haklıydın. Ben değiştim, bambaşka biri oldum. Bana bir şans versen ne olur?
Baby.
Jeremy. Ekrem bu Jeremy. Sevgilim.
Sevgilim. Sevgilim en çok bana yakışıyordu be Neşe. Neden o güzelim lafı gidip bir başkasına yakıştırdın ki?
Sevgilim. Sevgilim. Sevgilim.
Biz Safiye ile Faik'tik Neşe.
Bir şey yok.
Sen Safiye'sin. Sana benim gibi Faik yakışır. Senin yanında Brad Pitt'in ne işi var ya?
Ekrem. Ekrem.
Efendim Safiye?
Ha, bu eski sevgilin Ekrem. Çok memnun oldum. Neşe senden çok bahsetti. Ben Jeremy Jackson. Aa, siz Türkler hala fes takıyor?
Takıyor takıyor. Hatta bak bana da deve bindi.
Jeremy İncirlik üssünde çalışıyor. F-16 pilotu.
Pilotu.
Amca azıcık da kaymaklı koysak hala.
Amca azıcık da kaymaklı koysana la.
Ayrıca Amerikan askeri olmasına rağmen çok da güzel Türkçe konuşuyor.
Demek askersin. Biz o işi çoktan hallettik aslanım. Kolum hissetmiyor. Neyse oldu o zaman ya. Bir ara falan görüşürüz. O ara...
Olur, görüşelim tabii. Hatta biz Neşe'yle yarın akşam yemeğe gideceğiz. Gelmek ister misin?
Aa! Oo! Yemeklere de çıkılıyor. Tamam lan, o zaman ben yarın sevgilimle yemeğe çıkacağım. Siz gelmek ister misiniz?
Olur, isteriz.
Ben de isterim lan. Tamam o zaman yarın ikinizle de yemek yiyeceğim. Ayrı ayrı. Ama benim de sevgilim olacak.
İkinize ikimiz. Harika bir iş oldu. Ben şu an yanlış gidiyorum. Şu taraftan çıkacağım. İkinize ikimiz bayram edeceğiz. İkinize ikimiz bayram edeceğiz.